Selamünaleyküm cümleten. Biz beraberiz. Yöneticilerle muhtarlar beraberiz. Urfa'nın problemleri etrafında toplanan, Urfa'nın derdiyle dertlenen büyük bir aileyiz. Ben şuna şahit oldum. Muhtarlarımızın hiçbir zaman kendi dertlerini, kendi problemlerini problem etmediklerini, mahallenin problemini problem ettiklerine şahit oldum. Mahallenin sorunlarını kendilerine dert edindiklerini gördüm. Yine muhtarlarımız bir mahallede sıkıntı varsa en önce koşan kişiler olduklarını gördüm. Temas halinde bulunduğumuz, ziyaret ettiğimiz evlerde sorduğumda ben muhtarıma derdimi anlattım dediklerini gördüm. Bu muhtarlarımız birer kanaat önderi ama birer dert babası aynı zamanda. Ve bizim motivasyon kaynağımız. Oturup konuştuğumuz zaman birçok projemizin temelinde muhtarlar olmuştur. Onu söyleyeyim. Muhtarı dinlediğimiz zaman da o proje kolay çözülüyor. Eğer o işin arkasında muhtar varsa o proje çok rahat çözülüyor, çok kolay çözülüyor. Bugüne kadar çok zor işlerimiz sizlerin desteğiyle kolay oldu. Hepinize bu nedenle çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bizim aldığımız asfalt plenti sayesinde, araç ve gereçlerimiz sayesinde anında müdahale ettik. Çok fazla miktarda araç aldık. Çok fazla miktarda kırk ayak aldık. Silindir aldık, kepçe aldık, asfalt aldık. Neden? Efendim, birlikte Urfa'da başaralım diye. on dokuz Ekim günü Cumhurbaşkanımızın Muhtarlar Günü olarak ilan ettiği bir gün, muhtarlarımıza dikkatin daha da fazla çekildiği bir gün, bence biraz da sorumlulukların arttığı gün. Çünkü onlar merkeze oturtuldu. O nedenle biz de aynı hassasiyet içerisindeyiz. Ve o nedenledir ki sabahın sekizinde başlıyoruz. Projelerimizi üretelim, halkımıza daha çabuk ulaşalım kaygısı içerisindeyiz. Muhtarlık müessesesi efendim halkla devlet arasında köprü deniyor. Çok doğru. Muhtarlarımız bunu ifade ettiler.
Bir yüzü halka dönük, bir yüzü devlete dönük. Geliyor halk orada, efendim diyor benim şu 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 sorunlarım var. Sen merak etme diyor. Ben onu yetkililere iletirim diyor. Ve bu nedenle bir köprü ama her iki tarafa yüzü dönük demokrasinin ilk basamağı olan yerlerdir. Muhtarlık bizim tarihimizde de geçmişi çok eskiye dayanır. bin sekiz yüz yirmi dokuz yıllarına dayanan bir geçmişi var muhtarlığımızın. O günden bugüne muhtarlarımız halk içinde saygı duyulan seçkin insanlar. Netice itibariyle bana göre muhtarlarımız aynı zamanda kanaat önderleri. Efendim, iyi ki varsınız. İyi ki birlikteyiz. İyi ki Şanlıurfa için beraber çalışıyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum, muhabbetlerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ve yine ben de on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nüzü tebrik ediyorum. Ve siz kıymetli muhtarlarımıza da daha nice Muhtarlar Günü'nü hep birlikte kutlamamızı, kutlamamızı nasip etmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Büyük bir coğrafyada devletle millet arasında demokratik sistemin en küçük ama en güçlü halkasını temsil ediyorsunuz. Bunu canı gönülden yaptığınızı her seferinde müşahede ediyorum. Bir emek içerisinde olduğunuzu görüyorum. Bu bağlamda ben il başkanı olarak sizleri tebrik ediyorum.
on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nüzü tebrik ederken yerel yönetimlerin temel taşı, devlet ile millet arasındaki köprü vazifesini gören siz değerli muhtarlarımız ile yeni ve daha güçlü bir Türkiye yolunda muhtarlarımızın özverili, samimi katkılarıyla biz siyasiler ve olarak da sizlerle birlikte sahada var olarak elimizden gelen tüm desteği sunarak bu ak kadrolarla sizlere hizmet etme yolunda inşallah yeni dönemde iki bin yirmi üçe giderken sizlerin destekleriyle yol alacağız.
Evet, bugün on dokuz Ekim, öncelikle on dokuz Ekim Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin on beş yılında öncelikle Muhtarlar Günü olarak kutlayıp sizlere hediye ettiği gün. E, bu konuda Cumhurbaşkanımıza bizler de buradan teşekkür etmekle birlikte öncelikle bugünü muhtarlara öncelikle vermesi, muhtarlar arasında, muhtarlarla yöneticiler arasında bugünkü bu birlik beraberliği oluşturmasında bence en büyük etkendir.
Neden? Çünkü bir aradayız. Biriz ve beraberiz. Geçmişte de birdik, bugün de de biriz. İnşallah yarın da bir olacağız. Bir demek, birlik demek, beraberlik demek sonuçta on dokuz yıllık bir hükümetin ne kadar yol aldığını, muasır medeniyetler dediğimiz, hizmet dediğimiz bu uğurda, bu yolda hep beraber olduğumuz zaman yapamayacağımız, beceremeyeceğimiz, üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir işin olmadığını bize gösterdi.
Belediye Başkanıma bizi bir araya getirdiğinden dolayı çok çok teşekkür eder, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz bu geceyi düzenlediği için Büyükşehir Belediye Başkanımıza. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü hepimize hayırlı olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın organize ettiği Muhtarlar Günü toplantısında kendisine muhtarlarım adına teşekkür ediyorum.
Bu Muhtarlar Günü'nde bu toplantıyı sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederim. Muhtarlar Gününüz kutlu olsun.
Muhtarlar bulundukları mahalle ve köylerde devletin tüm kurumlarında temsil etmek ve halkla devlet kurumları arasında köprü vazifesi görmektedir.
E, bu geceyi bize hazırlayan Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum, saygılar.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Muhtarlar Kurumu kültürümüzün ve toplumsal hayatımızın önemli yapı taşlarından olup, yerel demokrasinin en eski örneğini temsil eden, devletimizin her noktasında kurumsal temsilciliğidir.
Hepinizin Muhtarlar Günü kutlu olsun. Biz muhtarlar mahallemizde yani herkesten önce hizmeti yapan kişiyiz. En başta bu mutlu günü, bu Muhtarlar Günü'nü bizlere hediye eden Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum.
Tabii plaketimizi takdim ederken Eyüp yine Şanlıurfa Büyükşehir Karaköprü Muhtarlar Dernek Başkanı Sayın Mehmet Deniz Beyefendi'yi de sahneye davet ediyoruz. Sait Ağan Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Viranşehir Türkiye Muhtarlar Dernek Başkanı Ömer Ekinci.